olarak eş sözcüler, milletvekili arkadaşlarımız, M Y K üyelerimiz ve parti çalışanlarımızla birlikte depremi yaşadığımız bölgelerde bir dizi gözlemlerde bulunmak üzere sahadayız, alanlardayız. Halkımızla birlikte sorunları tartışmaya ve yedi ay içerisinde nelerin yapılıp nelerin yapılmadığını konuşmak üzere bir araya geldik. Bugün de depremin en şiddetli yaşandığı, yıkımın ve can kayıplarının en çok olduğu kentlerden birisi olan Maraş'tayız. Esnafları ziyaret ettik, köyleri ziyaret ettik, halkımızla bir araya geldik ve aslında bildiğimiz şeyi gördük. yedi ay içerisinde depremin ilk gününde deprem bölgesi ne halde ise geçirdiğimiz yedi aşkın, yedi ay aşkın süre içerisinde de tek bir cumhuriyeti tarihi boyunca hiçbir iktidar, geçmiş ve bugün de var olan hiçbir iktidar depremle ilgili bir sorumluluk almadı. Depremin yaralarını sarmaya dönük herhangi bir politik faaliyet yürütmedi. Bu bir tercih. Bu deprem unutturulmaya çalışılıyor. iki bin yirmi üç yılında yaşamış olduğumuz bu ağır deprem unutturulmaya halen tazeyken, önceki depremlerin acısı halen daha tazeyken, bütün, bütün bu olumsuzluklara rağmen göz göre göre bile bile yeni bir depremle karşı karşıya kaldık. Tekraren söylüyorum, aslında halkımız iki depremi birlikte yaşadı sevgili arkadaşlar. Birincisi doğal afet olarak tanımlayacağımız deprem, o deprem bitti. İkincisi ise biz bir devlet depremi yaşadık. Depremin ilk üç günü halkımız devlet nerede diye çağrı yaparken devlet masa başında başka işlerle uğraşıyordu. Dolayısıyla devlet depremi halen daha bu coğrafyada devam ediyor. Bakın yedinci ayın içerisindeyiz. Bir su havzası kenti olan Maraşlar, birçok yeri dolaştık sevgili arkadaşlar. Enkazlar hala çoğu duruyor. Öyle bir işlem yürütmüş ki bu iktidarın kendisi. İhaleye verdiği şirketler enkazı kaldırmak için gidiyor. Demirleri alıyor çünkü demir para yapıyor. Ama bu yaraları toplum size rağmen sarmaya, iyileştirmeye devam ediyor. En büyük seçim malzemesi depremdi. En büyük seçim malzemesi depremin yaralarını sarmaktı. yedi ay geçti yok. Çok iyi biliyoruz ki bu söylemini yerel seçimlerde de devam ettirecek. Yazın sıcağında konteynerlarda yaşayamayan, su ihtiyacı karşılanamayan, kışın nasıl kalacak bu konteynerlarda? Çocuklar okula gidemiyor. Kadınların yükümlülüğü çok çok daha artmış durumda. Dolayısıyla A K P M H P iktidarı diyor ki deprem bölgesinde olan insanlar benim umurumda değil. Ben sadece ve sadece bana oy verene hizmet ederim. Yine gözlemlediğimiz bir şey, en başından beri söylüyoruz. Kürt ve Alevi köylerine de bulduk. Dolayısıyla devlet nerede sözünü artık bırakacağız. Biz buradayız diyeceğiz. Her türlü depreme karşı, her türlü afete karşı.
Yerel seçimlere giderken seçim malzemesi yapmasına elbette ki izin vermeyeceğiz. İnsanlar sadece bu kentte yaşamıyorlar. Çocukluğumuz, hafızamız, kültürümüz, bütün değerlerimiz yaşadığımız kentlerde. İstiyorlar ki kentleri terk edelim. Etmeyeceğiz. Bu kent bizim, bu mücadele bizim. Depremi yaşayan halkımızla birlikte ilk gün nasıl dayanışma içerisindeysek bundan sonra da aynısı olmaya devam edecekler arkadaşlar. Depremle ilgili deprem vergilerinin nereye gittiğine dair herhangi bir açıklama yapamıyor bir iktidar. Yetmedi, seçimden sonra ekonomi düzelecek diyen bakanlar ve iktidarın kendisi, ekonomistim diyen Cumhurbaşkanı'nın kendisi çok ciddi sözler vermişti. Ne yaptı? Deprem oldu, paraya ihtiyacımız var dedi. Biz daha önceki deprem paralarının nereye gittiğini bilmiyoruz. Yaşadığımız bütün zamlar, ödemek zorunda kaldığımız bütün artı fiyatlar hepsi deprem bölgesine bir çözüm olarak gelmek durumunda. Bir iyileştirme olmak, olarak gelmek durumunda. Geldi mi? Halkımızla bir aradayız, gelmedi. Devletin suyu bile girmeyen evleri var sevgili arkadaşlar. Bu ayrımcılığa karşı, inanç ve kimlik ayrımcılığına karşı siyasetini yükselten A K P'ye diyoruz ki bu ülkenin tek sahibi siz değilsiniz olmayacak. Ama bu ülkede yaşanan zulmün, bu ülkede yaşanan yolsuzluğun, bu ülkede yaşanan talan politikalarının sahibi elbette ki sizsiniz. Biz sözümüzü verdik. Seçimde de seçimden bağımsız olarak da bu ülkeyi sizin hukuksuzluğunuza emanet etmeyeceğiz. Yaralarımızı birlikte sarmaya devam edeceğiz.